Sevgili seyirciler, şu anda bu önde giden keçimizin karnı şişmiş. Otlamıyor. Ya köpmüş ya da çok yemiş geceden, diğerlerine fırsat vermemiş olabilir. Neticede şu anda köpme emaresi var. Şimdi buna bir çözüm yolu bulmamız lazım. İki tane bildiğimiz yöntem var. Ya gres yağı var. Gres. Şu arabaların tekerlerine vuruluyor ya, yağlama yapsın diye. O gresten ağzına verip yemesi sağlanır. O şekilde köpü önlenir. Veya bir su bardağı suyun içine bir veya iki çay kaşığı karbonat atılarak elde edilen karışım içirilir. O da köpü önleyici bir etkendir. Biz bunlardan birisini uygulayacağız. Tabii şu an evde gres olmadığından dolayı karbonat var. Onu uygulayacağız. Uygulama aşamalarını da birazdan gösteririz. Şu kadar su yeterlidir. Karbonatımız. İki kaşık atalım. Etkili olsun. Ağzını kapatıyoruz. Bu kadar. Serap şeyi mavi versene bidonu.
Düştü ama.
Aha. İçirelim. Şimdi bu karbonatlı suyu bir tam içse. <laughs> İşte. Az daha.
Boğdun adamı.
Az daha. Ha. Bunu da iç. Aha. Şimdi bak karnı hele bak melek gibi olur.
İçeri mi koyaq?
Yok, onlar da çıxardak.
Ha, ha. Gel. Gel bakalım in aşağı.
Şimdi takip ediyoruz keçiyi. Keçi öksürmesi lazım. Öksürme yoluyla karnındaki şişlik gidecektir. Yavaş yavaş öksürükler başladı. Karbonat etkisini gösterip öksürtürse eğer, ki bir iki kere öksürdü, o şişkinliği hemen önler. Evet, öksürme başladı. İşte bu öksürükler onun iyileşmesine sebep olacak. Çok güzel. Karbonat 2 çay kaşığı koyduk. Belki 3 çay kaşığı ya da 4 çay kaşığı koysak daha erken hızlı bir şekilde öksürtebilir.